Gazi Meclisimizin değerli başkanı Sayın İsmail Kahraman'ı kürsüye arz ediyorum.
Marşlarla, elimizde bayraklarla bir demokrasi şöleni yapıyoruz. Geçen yıl bu gece tarihimizin kaydettiği en büyük ihanetle karşı karşıya kaldık. Yılmadık, yorulmadık, gece boyu mücadele ederek ruh hastası bir şizofrenin, bir vatan haininin 40 yıllık işgal planını çöpe attık. FETÖ terör örgütüne mensup hainlere, onların işbirlikçilerine, sırtlarını yaşadıkları yurt dışı odaklara tek yürek olduğumuzu ve bizi yenemeyeceklerini göstermek için yine meydanlardayız. Türkiye'mizde bir daha herhangi bir darbeye kalkışmaya kimse cesaret edemeyecek. Muhterem Cumhurbaşkanım, değerli hazirun, zaferlerle dolu şanlı bir geçmişe sahibiz. Bastığımız toprağın altında milyonlarca şehidin yattığının idrakindeyiz. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı, düşün altında binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Şuuruyla hainlere karşı göğsünü siper edenler kervanına geçen yıl 250 şehidimiz daha eklendi. Bütün şehitlerimizi rahmetle anıyorum. O karanlık gecedeki 2193 yiğit gazimize de ve diğer gazilerimize de şükranlarımı sunuyorum. Bugün yurdumuz parçalanmadıysa, Suriye, Irak ve benzeri ülkeler gibi olmadıysa şehit ve gazilerimiz sayesindedir. Hepsine minnet borçluyuz. Allah onlardan razı olsun.
15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü sebebiyle gündüz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu bulunan siyasi partilerin katılımıyla özel gündemli bir toplantı tertip ettik. Geçen yıl bir ay süreyle nöbet tuttuğumuz meydanlar bugün yine doldu. Hürriyetimize ve bağımsızlığımıza, birlik ve beraberliğimize karşı yapılan ihaneti unutmadığımızı ve unutturmayacağımızı hep birlikte dile getirdik. Bu gece de nöbetteyiz. Göğsünde imanıyla siyasi görüş ve inanç farkı gözetmeksizin ay yıldızlı bayrağını eline alarak muhterem Cumhurbaşkanımızın formüle ettiği vazgeçilmez ana görüşümüzü tekraren haykırıyoruz. Tek millet, tek bayrak, tek vatan ve tek millet, tek devlet. Aziz milletimin kıymetli evlatları, şerefle sürdürmekte mükellef olduğumuz bir hayatı yaşıyoruz. İzzetimizi kaybetmemek ve haysiyetimizi korumak için her güçlüğe katlanırız. Fakat menfaat için hiçbir zaman eğilip bükülmeyiz, istiklal ve istikbalimizi feda etmeyiz. Bizler değerlerimizle yaşarız. Değerlerimizi terk edemeyiz, etmeyiz. Vatan, millet, bayrak, Kur'an, iman, ezan, hürriyet, istiklal namusumuzdur, şerefimizdir. Değerlerimize uzanan elleri kırarız, dilleri keseriz, canları yok ederiz. Aziz milletim, 15 Temmuz 2016'da hep birlikte büyük bir imtihan verdik. Cumhurbaşkanımız ve Başkomutanımız muhterem Recep Tayyip Erdoğan'ın çağrısına kulak vererek hainlere karşı hep birlikte alçaklar diye haykırarak meydanları doldurduk. Milletin iradesinin tecelli ettiği Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nu toplayıp ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım diyerek atılan bombalardan, sıkılan kurşunlardan korkmadığımızı milletvekillerimizle birlikte haykırdık.
Camilerin kışlamız, minarelerin süngümüz olduğunu o gece tekrar gösterdik. Camilerden, minarelerden okunan selalara kulak vererek densizlere, hadsizlere hadlerini bildirdik. İstiklal Marşı şairimiz Mehmet Akif Ersoy'umuz, Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek demesi misali, gençlerimiz de o gece üzerlerine düşen vazifeleri yerine getirdiler. Hepsinin alınlarından öpüyorum. O gece milletimizin demokrasiyi özümsediğini, millete rağmen darbe yapılamayacağını milletimiz ispat etti. Bilinmelidir ki bu millete yapılan hiçbir kötülük muhakkak ki hainlerin yanına kar kalmayacaktır. Aziz milletim, Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak teröre karşı haklı ve kararlı mücadelemizde üzerimize düşen her görevi layıkı veçiyle yapmanın gayreti içerisindeyiz. Vatanımızın tekliğine, milletimizin büyüklüğüne karşı hassasiyetimizi her zaman muhafaza edeceğiz, koruyacağız. Milletimizden aldığımız vekalet görevini sadakatle sürdürmeye devam edeceğiz. Şehitlerimizin ruhunu muazzep etmeyecek ve milletimizin şeref ve haysiyetini korumak için mücadelemizde en küçük bir tereddüt göstermeyeceğiz.